Arkadaşlar ben de Melih'e kışkırtma yapayım. Ay Melih.
Çok canım ben ya. Ne oldu?
Benim kalbim çok kötü.
Ne oldu ya? Ne oluyor oğlum?
Gerçekten çok kötüyüm şu an.
O senin gözlerin şaka gibi duruyor şu an.
Gözlerim sulandı şu an.
Niye? Ne oldu oğlum?
Bak elimi ver. Kalbim çıkacak.
Yo.
Çok kötü.
Şaka mı yapıyorsun oğlum? Bak şaka yapıyorsan valla bak çıldırtma beni, ciddi.
Ay niye şaka yapayım Melih?
Gel ama.
Tansiyonum düştü benim. Panik atağım tutuyor benim şu an.
Neden ama ne, ne oldu? Ne geldi aklına?
Bilmiyorum. Şey... Davulun sesi herhalde belki de.
Davulun sesi ne alaka oğlum? Davulun sesine nasıl başın dönsün?
Ya bir...
Kapatalım yayını.
Yok temiz hava alsam daha iyi olur. Montumu getirsene.
Ya bir de çıkmasan üstüne tepin istiyorsan Feriha. Kalk şuradan sular.
Ama güldürme ya.
Bak yerde şöyle bayılıyor bak. Yatıyor yerde böyle. Gülüyor. Sıla bir şey söyleyeceğim. <laughs> Çok gerildim lan.
Bir şey olmaz, gel.
<laughs> Senin davulunla çok...
Gel.
<laughs> Ses geldi diyorlar Sıla. Birini gördüm. Birini gördüm.
Benim gördüm yalancı.
Bunu sen görmedin mi?
Hayır.
<laughs> Ne demek hayır lan? Bir tek ben mi gördüm? Yukarı mı çıkalım?
Evet arka, ar aklım çıktı ve sanırım işedim altıma korkudan. Ne?
İşilir mi kızım her yerde?
Bak davul çaldıktan sonra hep köpekler havlıyor, farkında mısın?
E çünkü davul oynamak istiyorlar onlar. Çal bakayım abi, çal. Çal bir kendi keyfimiz yerine gelsin. Hadi davulcunun be. Bence o zaman şey yapalım. Zile basalım, diyelim ki bu bardak suyunuz var mı, çok susadık.
Abart bu arada.
Belki Hızır, Hızır Aleyhisselam sanacaklar bizi. Hızır. <laughs> Belki su verecekler.
Melih tövbeler olsun.
<laughs> Yani suç.
Ben gidiyorum eve. Ver anahtarı.
Hadi git.
Sarhoşum bu gece beni rahat bırak. Sıyırdım kafayı like a
Düş önüme. Sıla Beyoğlu burada mı oturuyor diyeyim ya da başka bir isim. Burada oturmuyor mu onlar diyeyim. Ha pardon, yanlış gelmişiz o zaman. Haticeler burada mı oturuyor diyeyim, ne olur.
Annemin adı Hatice, tamam olur.
Tamam dönüyormuş. Çaldım.
Oldu. Sen konuşacaksın Melih, ben hayatta konuşmayacağım, tamam mı?
Tamam.
A few moments later.
Hatice abla. Yapma. Güldürme sakın.
Tamam.
Hatice abla.
Ee, Hatice abla burada mı oturuyor?
Hadi ya, yanlış geldik o zaman.
Sağ olun.
Ha, kusura bakmayın, sağ olun. İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Bu ne şimdi ya? Acaba ağlayacağım.
Çok eğlenceli, bir tane daha yapalım.
Ben kaçmak istiyorum.
Bir tane daha.
Hayır,
Bir tane. Bu ne? bir elli beş boyunda, <laughs> çantası var kolunda. Bir daha bir daha. Bu sefer Hatice değil.
Bir daha mı?
Ne biliyorsun abi, burada mı oturuyor?
Ne annemiz takımı gibi.
Karpuzlar burada mı?
Çok iyi anlaşıyoruz. Neden mi? Çünkü o da ben de aynı şeyi seviyoruz.
Bana acımadı ama sever o beni.
Çünkü o da ben de aynı şeyi.
Bedenim sağ sağ. Yürüyebiliyorum. Elhamdülillah çok şükür. Ama ruhum, ruhum yok ya.
Dolarsa birden düşme gözümden. Cefan.
Da güzeldi seni sevmekte.